Bir çemberde birbirine paralel iki kirişin uzunlukları sırasıyla 24 ve 32 birimdir. Bu iki kiriş arasındaki dik uzaklık 14 birim ise bu çemberin yarıçapı kaçtır? Çözüm gelsin. Verilen çemberin kirişlerini göz önünde bulundurarak önce bizden istenen yarıçapları şekildeki gibi çizelim. Ardından da merkezden geçen ve bu kirişleri dik olan doğru parçalarını belirleyelim. Bu iki doğru parçası dik olduğu kirişleri iki eşit parçaya ayıracaktır. Ardından bu doğru parçaları için x ve y değerlerini kullanırsak soruda belirtildiği üzere x ve y'nin toplamı 14 birim olacaktır. Buraya kadar yaptığımız öngörüler çerçevesinde iki adet dik üçgen oluşturmuş oluruz. Ardından da bu dik üçgenleri dikkatlice inceler ve Pisagor teoremini uygularsak yarıçap için iki denklem yazabiliriz. Sonrasında bu iki denklemi eşitlersek 12 artı x'in kareleri 16 artı y'nin karelerinin toplamına eşit olacaktır. Böylece de x kare eksi y kare 16 kare eksi 12 kareye diğer bir deyişle 112'ye eşit olur. Ardından x kare ve y kareyi çarpanlarına ayırırsak yeni denklem böyle olacaktır. Bu duruma göre de x artı y'nin 14'e eşit olmasından dolayı x eksi y doğal olarak 8'e eşit olacaktır. Buradan toplamları 14 farkları 8 olan iki denklemi çözersek x 11'e y de 3'e eşit olur. Ardından da bulduğumuz x değerini sorunun başında yazdığımız ilk Pisagor bağıntısına yerleştirirsek r kök 265'e eşit olacaktır ki bu da bizden istenen sorunun cevabı olacaktır.